Almanya'da iki bin on üç yılına kadar kırk yıl boyunca yaşanan maden kazalarında hiç ölüm gerçekleşmiyor. iki bin on üç yılında üç maden işçisinin hayatını kaybetmesiyle tüm madenlerin kapatılması konuşuluyor ve birkaç yıl içerisinde ülke kömür madenciliğine veda ediyor. Türkiye'de ise iki bin on dörtte Soma'da yaşanan maden kazasında üç yüz bir canımızı kaybediyoruz. Bir akademisyen karbon monoksitle ölümün tatlı ölüm olduğunu konuşuyor. Yuh çekersek tokadı yermişiz. Başbakandan bunu öğreniyoruz. Ölen madenci yakınını tekmelersen terfi edebilirmişsin. Yıllar sonra bunu görüyoruz. Ha bir de bu işin fıtratında varmış.
Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var.
iki bin on dokuz yılında Amasra kömür madeni için Sayıştay uyarıyor. Ulaşılan üretim derinliği ciddi kaza risklerini artırmış diye.
Gün önce burada gaz kaçağı var demiş, bizi yakında patlatacaklar demiş. Nasıl ihmal oldu? Patlatacaklar bizi burada demiş. on on beş gün önce söylemiş.
iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde öngörülen gerçekleşiyor ve kırk bir canımızı kaybediyoruz. Ama hamdolsun cenazelerine hemen ulaşıyoruz. Ha bir de bu Sayıştay raporu dezenformasyonmuş. İşin fıtratında bu yok da sizin fıtratınızda utanmazlık var. Kimileri ekmek parası için ölerek kader planını yaşarken, kimileri binlerce koruma, yüzlerce zırhlı araçla gezerek kader planını yaşıyor.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır.